Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden 22 Ekim Çarşamba 2025. 15 gün önce ayağını diktiğimiz Ergence'de Ahmet abinin teleferiğinin montajını yaptık. Ahmet abiyle şu şekilde. Aşağıda kiraz ağacına bağlı. Bir tane atlamamız var. Vagonlu selemiz kapma sistemli. Şu şekilde. Gönderelim. Ahmet abi bak.
<laughs> Emre, bu maddenin adı ne böyle?
Ne o?
Abi sürdüğümüz maddenin.
Kalakin mi? Roket, roket.
Devirmiyorsun aşağıda.
<laughs> Buraya işaret koyduk. Aşağı varınca. Evet arkadaşlar, siyah işaret var sonuna gelince.
Emre, onu biraz daha boya istersen yanında.
Boyayalım abi.
He. Ben ihtiyar adamım ya.
Az geniş yap. Gözü görmez.
Tamam.
Ha, ha. Ben ihtiyar bir adamım. Onu güzelce bir boyarsan.
Evet abi, düşüncelerin.
Süper oldu. Ellerinize sağlık. Daha ne diyeyim, can sağlığı. Şimdi kal güzel çalıştır inşallah seneye fındıkları çok <laughs> çok çekecek.
Malın güle güle kullan, hayrını gör abi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.